Bu soruyu aslında biraz daha genelden başlamak istiyorum. Çünkü e, biraz aslında kafalarda net olamayabiliyor bazen. Marketing mi, trade marketing mi diye. E, şimdi marketing aslında biraz daha markaların stratejilerini belirleyen ve bu stratejilerle nihai tüketiciye ulaşıp satın alma kararını verdirmeye çalışan bir departmanımız. Ama ticari pazarlama e, departmanına baktığımız zaman bu marka stratejilerini sahanın dinamikleriyle birleştirerek aslında bu şekilde bir strateji ortaya e, çıkarmaya çalışan bir departmanız diyebilirim. Burada aslında biz bunu nasıl yapıyoruz? Bizim e, esas görevimiz bunu yaparken dört P'yi uygulamak. dört P dediğimiz zaman da bunun içerisinde ilk aşamamız tabii ki product oluyor. Biz hangi ürünleri hangi kanallarda aktif olarak e, satıyor olacağız? İlk başta buna bakıyoruz. Daha sonrasında price, e, ürünlerin fiyatlandırmasını yapıyoruz ve tavsiye satış fiyatlarını, tavsiye raf fiyatlarını belirliyoruz. E, sonrasında place, e, bizim için ürünlerin dağılımı çok önemli. Çünkü ürünler raflarda bulunacak ki e, bir şekilde satışa e, biz destek bir departman olabilelim. Daha sonrasında promotion, doğru zamanda doğru aktivitelerle ve doğru bir şekilde tüketiciye ulaşmaya çalışıyoruz. Aslında ticari pazarlama departmanı olarak bu dört P ile e, genel olarak yaptığımız işleri özetleyebiliriz.